Dünyayı Geziyorum da bu hafta bir Doğu Asya ülkesi, ülkemizin dostu Güney Kore'yi gezeceğiz. Ve ilk durağımız Suncheon Doğal Yaşam Alanı. Güney Kore el değmemiş doğası, mükemmel sulak alanları, ormanları, dağlarıyla kalbimizi fethetti. Ve biz de şu anda Güney Kore'nin en güzel köşelerinden birindeyiz. Suncheon Körfezi'nin yanı başındaki Suncheon sulak alanına geldik. Hemen arkamda Suncheon bölgesinin sulak alanının nehrini görüyorsunuz. bin kilometreden uzun bir nehir burası. beş bin hektarlık alandan çok daha büyük dev bir bölge Suncheon sulak alanı. Özellikle sonbahar geldiğinde ve ilkbahar geldiğinde dünyanın en güzel kuşlarını burada gözlemleyebiliyor ziyaretçiler. Göç eden kuşların mola alanı burası. Havalar soğuduğunda buradan sıcak diyarlara göç eden kuşlar havalar ısınmaya başladığında da işte bu topraklara geliyorlar ve bu mükemmel, el değmemiş, çok iyi korunmuş sulak alanda yaşamlarına devam ediyorlar. Ve şu anda da Suncheon bölgesinin seyir terasına geldik. Harika bir köprü yapılmış. Görüyorsunuz bu köprü üzerinden de gürül gürül akan Suncheon Nehri'ni görüyoruz. Nehrin üstü tamamen birbirinden güzel şu anda ördeklerle dolu. Burada yüz kırk türden binlerce kuş yaşam sürüyor. Ördekler, kazlar, farklı farklı balıkçılar, farklı farklı kuşlar ve en önemlisi de buranın sembolü turna kuşu. Bizde telli turna vardır ama burada telli turna değil, en meşhur kuş kapşonlu turna. Dünyanın en endemik kuşlarından biri kapşonlu turna. Dünyada sayıları çok az kalmış, on on beş bin civarında ve işte bu bölgede de kapşonlu turna bol bol görülüyor. Bilmiyorum şanslı mıyız? Bilmiyorum görür müyüz ama şu anda bakmış olduğumuz bu noktada sayısız birbirinden güzel kuşlar kendini gösteriyor. Burası harika bir sulak alan. Aynı zamanda aşağıda bakın görüyorsunuz tekneler var. Gelen turistler isterlerse bu tekne turlarıyla da bu güzel nehirde gezebiliyorlar. Haydi keşiflere başlayalım. Suncheon sulak alanındayız. Uçsuz bucaksız Suncheon Ovası güzelliğiyle baş döndürüyor. Güney Kore'de en fazla turist alan noktalardan biri görmüş olduğunuz bu doğal yaşam alanı. iki bin on üç yılında altı milyondan fazla turisti görmüş olan bir yer burası. Aynı zamanda iki bin on üçte yapılan sulak alan ve bahçe fuarında da dünyanın dört bir yanından binlerce ziyaretçi ve ilgiyi kendine çeken bir bölge. Çevresi Suncheon dağları ile çevrili ve yemyeşil bir bitki örtüsüne dikkat çekiyor. Doğanın en güzel, en bozulmamış manzaralarını işte burada görebiliyoruz. Burası Suncheon bölgesi ve gerçekten de müthiş korunmuş bir alan. Bakar mısınız? Sapsarı sazlıklar, dev boyutta altın sarısı sazlıklar ve farklı farklı tuzlu suda yaşam süren bütün bitkileri görebiliyoruz. Tuzlu suyla tatlı suyun tam da karışımı altında bulunan bu su.
Ve bölgenin de önemli su kaynaklarından biri. Hemen Pasifik Okyanusu'yla bağlantısı var bu suyun. Pasifik'le tatlı suyun harmanlandığı bir akarsu görüyoruz altımızda. Bataklıklar var, çamur alanlar var. O yüzden de hiç kimse bu alanda bakın aşağıda yürüyemiyor. Özel bir, e, böyle yürüyüş yolu yapılmış. 안녕하세요. 감사합니다. Turkish, Türkiye, Türkiye, İstanbul.
예.
Say hello to Turkish people. Thank you, thank you.
Thank you.
<laughs> Çok tatlılar ya. Çok gerçekten güler yüzlüler. O kadar sıcaklar ki Güney Korelileri çok seviyorum ben. Yaklaşık iki yüz metre uzunluğundaki bu ahşap platformdan geçerek bu sulak alanın diğer kısmına ulaştık. O kadar büyük bir alan ki farklı farklı noktalarda farklı gözlem evleri var, duraklama alanları var. İnsanlar görüyorsunuz bu üstleri kapalı çatılı evlerde saatlerce kuşları gözlemliyorlar ve doğanın o güzel sesini dinliyorlar. Bu arada bakın alt kısım olduğu gibi çamur ve bataklık. Onu söyleyelim. Burada çamurun içerisinde, bataklığın içerisinde çok özel kabuklu hayvanlar yaşam sürüyor. Aynı karidesi, aynı istakozu andıran ve onlar da çok endemik, koruma altına alınmışlar. Buranın en önemli canlıları arasında. Şu anda görünmüyor ama eğer çıktığında görürsem size gösterebilirim. Buralarda yürümek yasak çünkü bastığımız anda hemen batabiliriz. İşte bakın kapşonlu turna. Hemen resmini burada görüyorsunuz. Kapşonlu gibi bakın, görüyor musunuz? Kafası. O yüzden bu ismi almış. Ama bunun dışında da yine burada çok farklı kuşlar yaşam sürüyor. Balıkçılar, e, ondan sonra farklı farklı adını bilmediğim, türünü bilmediğim çok değişik kuşlar gözlemlenebiliyor. Sabah saat altıda gelindiğinde burası tam bir kuş cenneti oluyor. Tabii böyle doğal bir tabiat bulunur da fotoğraf çekinilmez mi? Buyurun, herkes ellerinde fotoğraf makinesi boy boy farklı farklı pozlarda fotoğraf çektiriyorlar. Burası doğal bir fotoğraf stüdyosu. Zaten Koreliler de fotoğraf çektirmeyi çok seviyorlar. Turkish, Türkiye.
티비? 아, Türkiye.
Yes. Have you ever been in Turkey? Türkiye?
Oh, yes. 어, Turkey's kids program YouTube show.
Ha, YouTube'dan bakın, Türkiye YouTube'dan biliyorlar.
Yes. <laughs> 음,
Biliyorlar ülkemizi.
나 처음 보는데 이거?
봤어, 봤어. 본 적 있어. <laughs> Thank you.
Say hello to Turkey, Turkish people.
Say, uh, hi, hello. I love Turkey.
Merhaba. Aa, çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Sevgileri gönderdiler. Çok seviyoruz Türkiye'yi dediler. Annyeonghaseyo.
라이브 쇼?
아, 아, 안녕하세요.
Türk olduğumuz için bizimle daha fazla sohbet etmek istiyorlar.
아, bye bye.
<laughs> Bu arada bu da sizi seviyorum demek. Kocaman kalp. Bye bye. Thank you. Görüyorsunuz ya ne kadar sıcaklar. Türkiye dedim mi olay bitiyor.
Küçüğü de büyüğü de muhakkak Türkiye'yi biliyor. Çünkü e, yaşanan Kore Savaşı'ndan dolayı tarih kitaplarında bütün olan o hadiseler anlatıldı. Ülkemizin buraya gelip yardım edişi, ordumuzun buradaki yardımları hepsi anlatıldığı için Türkiye'de herkes biliyor ve çok seviyorlar. İlkbaharda ya da sonbaharda gelmek lazım Suncheon Doğal Yaşam Alanı'na. Çünkü kuşlar tam da bu mevsimlerde göç vakitleri olduğu için en güzeliyle gözlemlenebiliyor. Şu anda dünyanın en iyi korunmuş ilk üç sulak alanından birindeyiz. Güney Kore'nin en büyük sulak alanı burası. Her yer uçsuz bucaksız tabiatın en güzel manzaraları ve canlılarıyla dolu. Çok şanslıyız, gökyüzünde görmüş olduğumuz o binlerce kuş buranın meşhur kapşonlu turnası. Bizim ülkemizde telli turna, burada da kapşonlu turna. Olmazsa olmaz. Bakar mısınız, her yerdeler. Çok şanslıyız, tam da doğru zamanda gelmişiz buraya. Şu anda sonbaharın son günleri ve binlerce kapşonlu turna şu anda gökyüzünü kaplamış durumda. Yerdeler, gökyüzündeler. Buradaki o farklı farklı canlıları yiyorlar topraktaki ve suyun içerisindeki. Onların sevdiği bütün canlılar şu anda buradaki sulak alanda. Suncheon Doğal Alanı dünyada birçok basın tarafından, birçok medya grubu tarafından hep üst üste dünyanın muhakkak ölmeden önce görülmesi gereken yerler listesine girmiş durumda. Güney Kore'nin en popüler, en önemli, en çok ziyaret edilen yerlerinden biri burası. Güney kısmında kalıyor ve Suncheon'da burası. Muhakkak gelip görmek lazım. Müthiş bir manzara, olağanüstü bir görüntü. Doğa bu kadar nasıl korunmuş, nasıl bu kadar bakir kalmış şaşırmamak elde değil. Aynı zamanda bilim adamları için de burası çok özel bir nokta. Çünkü endemik bitkiler üzerinde çalışmalar yapıyorlar. Burada bataklıklarda, çamurlu alanlarda yaşayan canlılar üzerinde bilimsel çalışmalar yapıyorlar. Burası çok önemli bir nokta. Bakın görüyorsunuz, genci yaşlısı. Herkes şu anda bu güzel sulak alanı keşfediyor. Burada görülmesi gereken, öğrenilmesi gereken doğaya dair çok özel bilgiler var. Biz de keşfetmeye devam ediyoruz. Bugün tabii hafta sonu olduğu için insanlar da bol bol ziyarete gelmişler. Harika bir doğa. Çok şanslıyız.